Evet, bir telefonumuz vardı. Hazır mı acaba? Hazır mı? Değil. Biraz sonra öyleyse şefim senin yanına geleceğim. Bir şey söyleyeceğim. Yakıştı mı bana tulum ya?
Bence çok yakıştı. Ben bir söyleyebilir miyim? Ee, ilkbaharın geldiğini sen, seni görünce anladım.
Bu sene modaymış böyle güllü müllü. Böyle çok sevmem.
Kesinlikle ilkbahar gelmiş ve tulum moda olacak. Onu anladım.
Öyle diyorsun.
Evet. Makyajınla da çok uyumlu olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Takılarınla. Çok yakışmış arkadaşım.
Çok teşekkür ederim canım. Kalıcı makyaj için sana nasıl ulaşacaklar? Hemen söyleyelim bakalım.
Ee, kalıcı makyaj ustası nokta com ya da Melekber Erdal diye Google'a girdiklerinde e, zaten benim bütün basın haberlerimi ve bana ulaşırlar. E, Melekber Erdal, kalıcı makyaj ustası nokta com ya da ya da Nevin Terzioğlu zaten benim canım.
Ve benden ulaşabilirler.
Yani canım.
Canımsın. Telefon varmış. Alo diyoruz.
Alo.
Alo.
İyi günler.
İyi günler.
Çerkezköy'den arıyorum Nevin Hanım. Çok şıksınız yine bugün.
Çok teşekkür ederim. Tekirdağ'dan arıyorsunuz bizleri.
Evet, Tekirdağ Çerkezköy.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ben Karadenizliyim. Ben Karadenizliyim normalde. Yanınızda e, bir arkadaşımız var. Samsun'dan aradılar galiba.
Evet.
E, tebrik ediyorum hepsini aynı zamanda yani.
Çok güzel şarkıları değil mi?
Evet, süper.
Ne duruyorsun bu?
Yayınınız da süper aynı zamanda. Aynı zamanda. Alo.
Alo.
Buyurun.
Sizi dinliyorum. Ben kaç işle uğraşıyorum burada bir bilseniz.
Ee, ben Facebook'ta da kayıtlıyız.
Sizi... Hı.
Ee, kızım da sizi çok seviyor aynı zamanda.
Ben de onu. Ben de sizleri seviyorum.
Alo.
Ee, ne söylemek isterseniz sözü size bırakayım ben.
Facebook'ta da kayıtlıyız.
Tamam.
Ee, kızım sizi çok seviyor. Bazen Facebook'a girdiğim zaman resimleriniz çıkıyor.
Ay çok teşekkür ederim.
Ee, kızım özellikle izliyor bunları. Yani bakıyor. O kadar.
Çok sağ olun.
Başka bir şey yok.
Çok teşekkür ederim. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Tekirdağ'a da sevgiler, saygılar. Evet. Şimdi biraz sonra sizlere bir sürprizim olacak benim. Evet canım, söyle bakayım.
Öyle mi? E, dediğim gibi şimdi kalıcı makyaj zamanı artık yaz geliyor.
Evet.
E, mesela e, senin kaşını bence şu kaşın kesinlikle yapalım ya, şu an çok güzel çizik.
En sonunda yapalım diyorsun. Şimdi çok yoğun çalışıyorum ya, kimse görmüyor beni. Bir yaz, yaz sezonuna gireyim, şöyle bir açılayım bakalım dünyaya.
Ama aşkım bak şu an mesela gerçekten bu ka- kaşın çok güzel bir model. Bunu düşünsene, kalıcı kalemle çizmiyorsun, kalıcı bir makyaj.
Kalemle çizmedim ki, o benim kendi kaşım.
<laughs> Yani
<laughs>
O zaman doğal kalsın.
Canımsın, evet, bana yapacağız tabii ki.
E, allık yapabiliyoruz, dudak büyütüyoruz, küçültüyoruz, e, eyeliner yapıyoruz, gözaltı yapıyoruz.
Her şey yapıyor. Bunlar için de çok teşekkür ederim Melek Berci.
Bunu yapabildin mi?
Onu, e onu
Yapamadın, yapamadıysan ben yapacağım çünkü.
ben ben bunu yapacağım tabii ki.
Herkes merak ediyor şu an. Yapacaksın.
Sen konuşurken yapacağım. Hülya, nereden ulaşacaklar sana?
Yapacaksın.
Seni sütlü kahveyi dinlemek için.
w w w nokta radyo f d nokta com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz.
Devam etsene sen konuşmaya.
Bizleri e, w w w nokta radyo f d nokta com adresinden dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda F D T V'den de izleyebilirsiniz.
Aynen öyle.
Onu takmak var.
Evet, evet, hayır.
Bir de onu takmak var.
Geç, hayır, mikrofonu al.
Ama takacak.
Dedi ki bana, ne dedi? Tamam, ne dedi hemen söyle, ne dedin? Bunu çözersen dedin, demek ki senin kalbin dolu dedin. Çal Naci!
Dolu kalbi dolu. Gördünüz. Ben bir şey demiyorum artık. Kalbi dolmuş. Ne diyeyim?
Acaba göçmen kızı?
Kalbi dolmuş gerçekten. Vallahi bunu hiç kimse kimse çözemedi.
Acaba, acaba göçmen kızı aşık mı oluyor? Bakalım, bomba gibi haber, seni şöyle alıyorum.
Kesin aşık. Ben artık karar verdim.
<laughs> Alo diyoruz.
Kesin.
Hüseyin Terzioğlu'na koca bir alkış istiyorum.
Oo.
Babacığım, dünyanın en güzel babasısın sen.
Sen de en güzel kızlarısın dünyayı kızım.
Babacığım,
Efendim.
seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum kızım.
Ne söylemek istersin baba, izleyici seni şu an dinliyor. Benimle ilgili ne söylemek istersin? İçinden gelen bir şey söyle.
Senden gurur duyuyoruz. Sana başarılar diliyoruz. Arkadaşlarına orada çok selam gönderiyorum.
Babacığım, hepimiz aynı anda.
Efendim.
Dünyanın en güzel babası. Seni o kadar çok seviyorum ki Allah sana uzun uzun ömürler versin. Nice mutlu yıllar diyorum babacığım. Senin adına bu pastayı üflüyoruz.
Sağ ol oğlum, sağ olun.
Hadi bakalım.
Sağlık, sağlık.
Sağ ol. <laughs> Sağ ol, var ol oğlum.
Babacığım, doğum günün kutlu olsun. Benim babamın yarın doğum günü. İyi ki varsın babacığım. İyi ki senin gibi babam var benim. Her zaman benim yanımda oldun. Her zaman destekçim oldun. Allah diyorum ki, her zaman söylüyorum yayında zaten. Keşke böyle bir imkanım olsa da benim geri kalan ömrümü Allah'ım ben sizlere paylaştırsam. Seni çok seviyorum güzel babacığım.
Ben de seni çok seviyorum kızım. Sana başarılar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Buradaki herkes Hamide Canan, herkes sana selam söylüyor.
Ben tanıdığım için ben, ben e, babanı çok iyi tanıdığım için
Herkese ben başarılar, sağlıklar diliyorum.
Çok da seversin.
burada gerçekten çok severim. Özellikle benden bir Haskovalı olarak gelip bana sarılmıştı baban stüdyoda. Ben
Haskoğlu Melikay'a da çok selam gönderiyorum buradan.
Meliha Hanım'a, anneme yani. Anneme son söyleyeceğim. İyi ki varsınız, iyi ki de böyle bir güzel kız sebep olmuşsunuz yani böyle bir kıza.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Nice sağlıklı, mutlu ve sizi hep sağlıklı duymak istiyorum. İyi ki doğdunuz.
Koca bir alkış alayım babam için. İyi ki varsın babacığım.
Sağ olun.
Sizleri kokulu kokulu öpüyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Ben de sizi öpüyorum oğlum, hadi.
Çok teşekkür ederim. Evet. Şimdi babama bir şarkı hediye edelim mi? Hadi bakalım. Burak.
En güzel şarkıyı hediye edelim.
Burak baba, bu gelecek olan şarkı babama gelsin ama.
Numarasını söyleyeyim ben.
Evet söyle.
Ee, iki numara. İki numara.
Hadi bakalım koca bir alkışla.
Çok düşünmekten her gece rüyalarımdasın. Git desem de kalıyorsun, sen çok inatçısın. Nasıl bir alışkanlık bu, farkında mısın? Beni anlaman için bana kalpten bakmalısın. Bana inanmalısın, bana inanmalısın. Yalan değil, aşk burada tam karşımda duruyor. Hep benim olman için sana ne yapmam gerekiyor? Yalan değil, aşk burada tam karşımda duruyor. Hep benim olman için sana ne yapmam gerekiyor? Çok düşünmekten her gece rüyalarımdasın.
Git desen de kalıyorsun, sen çok inatçısın. Nasıl bir alışkanlık bu, farkında mısın? Beni anlaman için bana kalpten bakmalısın. Bana inanmalısın, bana inanmalısın. Yalan değil, aşk burada tam karşında duruyor. Hep benim olman için sana ne yapmam gerekiyor? Yalan değil, aşk burada tam karşında duruyor. Hep benim olman için sana ne yapmam gerekiyor? Yalan değil, aşk burada tam karşında duruyor. Hep benim olman için sana ne yapmam gerekiyor? Yalan değil, aşk burada tam karşında duruyor. Hep benim olman için sana ne yapmam gerekiyor? Yalan değil, aşk burada tam karşında duruyor. Hep benim olman için sana ne yapmam gerekiyor? Yalan değil, aşk burada tam karşında duruyor. Hep benim olman için sana ne yapmam gerekiyor?
Ağzına sağlık. Sen babam için bu şarkıyı söylediğin için ilk önce aç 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 aç. Aç biraz daha. Aç Burak. Aç. Aç benim elime düştün. Aç Burak bak annen.
Tamam tamam.
Aa, Burak. Burak programın sunucusu benim. Gel Burak.
Karnım aç.
Gel. Bak annen diyordur ki oğlumu besliyor. Aç Burak. <laughs> Evet kızlar. Kızlar şimdi göçmen kızları anneniz beni çok seviyordur. Biliyorum ben. Aç Hülya'cığım ağzını. Aç babamın doğum günü için bugün. Evet sıra size geliyor. Canan hazır mısın? Canan hazır mısın Canan?
Canan kaçıyor.
Ka- Gel buraya babam için.
Canan kaçıyor, kaçıyor.
Sen hani babamı çok seviyordun? Hani seviyordun? Bu mu senin sevgin baba? Çek baba. Canan gel buraya.
Canan.
Baba Tuncay Bey bir şey demez. Tuncay Bey çok iyi bir insan. Baba bak Canan. Bak öpücük göndersene sen babana.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, açın, açın. Hadi bakalım. Ben hepinizi doyurdum zaten. Ne anayım ben ben, Nevin anayım ben, Nevin ana. Nevin abla değil. Babacığım. Güzel babam benim, tekrar doğum günün kutlu olsun.
Tekrar mutlu yıllar. Allah uzun ömür versin.
Allah uzun uzun ömürler versin. Evet, evet sayın seyirciler, bugün de programın sonuna geldik. Önümüzdeki cumartesi pazar. Lütfen unutmayalım. Dört değil, saat üçte başlayacak programımız. Saat üç ile beş arası, evet, unutmayalım diyorum. Cumartesi pazar ve bundan sonra yayın dönemi ne zaman bitecek diye sormuştunuz. Onu ben de bilmiyorum. Biliyor musun? Temmuz'da bitiyormuş. Ee, ilerleyen günlerde sizlere zaten açıklarım. Ee, çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Rica ederim.
Allah hepinizin yolunu açık etsin. Ee, sizlere de teşekkür ederim. Aş, şöyle şu bölüme geçelim mi? Bir aşağı arkadaşlarımıza da hoş geldiniz. Geç geldiniz biraz ama önümüzdeki günlerde beraber oluruz inşallah. Ee, çok teşekkür ederim.
Yiyelim mi?
Yemekler de çok güzel olmuş gerçekten. Elinize sağlık. Şöyle buyurun. Evet, bugün de programın sonuna geldik. Önümüzdeki cumartesi pazar Göçmen Kızı yine Rumeli T V ekranlarında olacak. Bakalım ne giyecek, saçını nasıl yaptıracak. Sizlere çok teşekkür ederim. Size kucak dolusu sıcacık sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Sizleri seviyorum. Burak'tan bir şarkıyla kapatıyoruz. Sizleri de böyle alıyorum. Burada. Burada bırakacağım. Hadi bakalım.
Altı. Altı gelsin.
Hep birlikte kapatalım. Sizleri kokulu kokulu öpüyoruz. İlayda gel bakalım. Gel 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 gel. Hadi bakalım, gelecek şarkı inşallah. Yemeklerle birlikte yemek bölümünde kapatacağız. Allah'a emanet olun diyorum. Sizleri seviyoruz. Herkese bir öpücük gönderelim. Kucak dolusu. Kokulu.